Türkiye'yi dünyada nükleer enerjiyi işleyen ve kullanabilen sınırlı sayıdaki ülkeler arasına dahil etmiş olacağız. Biz nükleer enerjiyi ülkemize kazandırmakta kararlıyız.
Türkiye'yi enerji alanında bir üst lige taşıyacak yatırım bu iradeyle başladı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali için Türkiye ve Rusya arasında ilk imzalar 2010 yılında atıldı.
Türkiye'nin nükleer enerjiye kavuşması yine Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü iradesi sayesinde oldu. 2010 yılında ilk imzalar atıldı ve bugün Akkuyu'da Türkiye'nin ilk nükleer santrali yükseliyor.
Takvim yaprakları 3 Nisan 2018'i gösterdiğinde dev projede ilk çivi törenle çakıldı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali aynı zamanda dünyanın en büyük nükleer enerji santrali inşaat sahası haline geldi. İnşaat sahasında çalışan sayısı en yoğun dönemde 30 bini buldu. Bugüne kadar 140 bin ton inşaat demiri kullanıldı ve 1 milyon 300 bin metreküp beton döküldü. 4 reaktörden oluşan tesiste her bir reaktör 1200 megawattlık güce sahip olacak. Toplam kurulum gücü ise 4800 megawatt. Santral tam kapasite devreye girdiğinde yılda yaklaşık 35 milyar kilowatt saat elektrik üretebilecek. Akkuyu Nükleer Güç Santrali, Türkiye'nin enerji tüketiminin %10'unu karşılayacak. İkinci, üçüncü ve dördüncü ünitelerde birer yıl arayla hizmette olacak.
Türkiye'yi dünyada nükleer enerjiyi işleyen ve kullanabilen sınırlı sayıdaki ülkeler arasına dahil etmiş olacağız.
Sıfır emisyonla çevreye zararlı sera gazı salımı yapılmadan kesintisiz elektrik üretilebilecek.
Akkuyu sadece üreteceği elektrikle değil, aynı zamanda yeşil enerji hedefimize yapacağı katkıyla da önemli bir rol üstlenecek.
Şantiye sahasında 25 binden fazla kişi çalışıyor. Çalışanların %80'i Türk. Başta nükleer enerji, inşaat, elektrik elektronik olmak üzere 600'ü aşkın Türk mühendis burada ter döküyor.
Akkuyu, yerli teknoloji ve üretim kapasitesinin gelişmesi adına da öncü bir rol üstlenecek. Santral tam kapasite çalıştığında 4000 kişi istihdam edilecek. Ülke ekonomisine katkısı ise 50 milyar dolar olacak.